Ben Mehmet Kaan Bozkır. Bugün size dünyadaki bütün sorunların temelinde yer aldığını düşündüğüm enerji probleminden bahsedeceğim. Enerji problemi yüzyıllardır devletlerin birbirleriyle güç mücadelesine girmesinin temel nedeni. Bugün bile dünyadaki süper güçlerin petrol kaynakları üzerine hakimiyet kurma çalışmaları Sudan'da, Nijerya'da, Yemen'de, Libya'da, Irak'ta ve Suriye'de çok ciddi çatışmalara ve katliamlara neden oluyor. Özellikle Orta Doğu'daki bu kaos ortamının ülkemizin de huzurunu yavaş yavaş bozmaya başladığına hepimiz şahit oluyoruz. Yaşamımızı bu kadar derinden etkileyen bu sorunun çözümü tabii ki basit bir formülde değil ama çözümün bu kadar zor olması da motivasyonumuzu kırmamalı. Ben genel anlamda çözümün nükleer ve yenilenebilir enerji kaynaklarının yaygınlaştırılması ve bu kaynakların yerelleştirilmesiyle sağlanacağını düşünüyorum. Yani eğer her toplum rüzgar, güneş, hidroelektrik, biyoyakıt ve nükleer gibi kaynakları kullanır ve kendi enerjisini kendi üretebilirse, dünyada şu an yaşanan çatışmaların, düşmanlığın ve kutuplaşmanın da zayıflayacağına inanıyorum. Enerji probleminin çözümü Birleşmiş Milletler'in iki bin otuz yılı için belirlediği on yedi sürdürülebilir gelişme hedeflerinden sadece bir tanesi. Ama bu problemin çözümü demek, dünyada su kaynaklarının yetersizliği, tarımsal verimsizlik ve küresel ısınma gibi diğer büyük problemlerin de çözümü için anahtar rol oynuyor. Gelecek nesillere yaşanabilir bir dünya bırakmak hepimizin görevi. Sizce de bu görevi yerine getirmek için çalışmanın vakti gelmedi mi?